Tüp bebek tedavileri yumurtaların geliştirilmesi ve toplanması sürecinden ibaret olduğu için sanki alınan yumurtalarla hastaların erken dönemde yumurtalarını tüketecek ve menopoza sokacakmış gibi düşünülür. Oysa ki prensip tüp bebek tedavilerinde o ay yumurtlama için seçilmiş ama seçilmeyenlerin atılacağı siklustaki aydaki yumurtaların da verilen hormonlarla harekete geçirilmesi ve o yumurtaların dışarı alınması sistemidir. Bu nedenle tedaviye bağlı menopoz riski yoktur. Ama bizim belli bir hasta grubumuz var ki zaten ileri yaş ya da erken yaşta menopoz riski taşıyan hastalar. Bunların tedavilerinde hızlı davranmamızın nedeni onların menopoza kendi süreçlerinde girecek olmaları ve bir an evvel yumurtalarını geliştirmektir amaç. Ama bu sorunun cevabı hayır, tüp bebek tedavileri erken menopoza yol açmaz.